Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu akşam fasulye haşlıyorum, turşuluk. Sıcak suyun içine koydum. Burada da fasulyeler var. Komşuya ziyarete geldik. Komşunun fasulyeleri. Ee, komşumuzun annesi var. Bir halamız. Fasulye getirmiş. Bana turşu koy diye verdi bunları. Şimdi komşuda haşlıyoruz bunları. Turşu koyacağım bunları arkadaşlar. Şöyle. Ellerim de bu arada şöyle ceviz karası. Cevizden oldu yani. Kestim hep tırnaklarımı falan ama cevizlerden, kestaneden kara oldu ellerim. Ne kadar temizlersem çıkmıyor. Kına yakacağım onlara. Evet. Bunlar beyaz fasulye, turşuluk fasulye götürmüş hala bize. Halayı göstereceğim az sonra size. Verdi bu akşam bana, dedi turşu koy kızım dedi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Evet. Bundan turşu koyacağım arkadaşlar. Haşlansın. Şimdi bir öbür tarafa gidelim. Kestane pişirdik, onları gösterelim.
Biz cenaze evinde Kur'an okuyor, Kur'an dinliyoruz.
Anne.
Kerem'in kızı Kur'an okuyor. Kaçmış evden gitmiş. Evde oturuyor.
Böyle kestane pişirdi komşu bize. Sağ olsun.
Biz de yiyoruz.
Kestane pişirdi. Halam gelmiş. Annemle halam. Ziyarete geldik bu akşam. Görmek istedik. O da kızı, komşu. O da kardeşim. Burada da bir abimiz var. Yaşar abi. <laughs> Nasılsın abi, iyi misin?
Buyurun. İmam torunu.
Sen bana bunu, sen bana bunu götürüverdin ya, çok
Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür.
memnun oldum. Çok özledim.
Çok güzel değil mi kestane kebabı?
Valla ben de
Evet.
Bu da öyle dedi, ben de öyle dedim,
özledim. Var mı?
Şöyle fasulyeler var.
ben dedi ki gelmedi.
Bak fasulyeler
Vallahi canım
Fasulyeler şansımız açık bu sene. Fasulyemiz bol.
yağmurda kurumuyor. Sobanın yanına koydular. Böyle kurutuyorlar
İki tane şöyle bakabilsek var.
Daha daha kavuşmuyor, insana kavuşuyor değil mi?
barbunya fasulye. Evet.
Ben, ben, ben şimdi oradan geçiyorken köylüm aklıma
Anneciğim az ileri gider misin?
Anamı rahatsız etme.
geliveriyor. Kız senin bu işini bitmeye gibi yol oturalım abla. Oradan geçiyorken bağır çağır.
Fasulyemiz bol.
Şimdi bağıran yok çağıran.
İmam torunu.
He?
Gitmiyor.
Gel abi şöyle ya.
La otur burada burada.
Gitmiyor.
Yaşar abi geç, Niyazi'nin yanına geç.
Ben o zaten otururlar.
Kaşıklı bu hangi bardakta kalmış lan?
Gitmiyor.
Böyle kestane
Burada burada gel. Anam yapmıyor gel.
Bakım iyi abi.
Aha, aha, aha.
pişirdiler bize.
Aha gel.
Ben yatmıyorum.
Ay düşürdüm.
Altı da.
Ben alırım sonra oradan. Evet. Nasılsın Fatma yenge, iyi misin?
Üç
Kestane kebap.
İyi Allah'ıma şükür.
kere İstanbul'a geldi. Orada evinde telefonum var.
Kestane kavuruyoruz, fasulye işliyoruz.
Üç sene beni orada köpek gibi sürdüm.
Sağ olun, Allah'a razı olun, siz de geldiniz.
Yedi kadarla.
Senden de Allah razı olsun.
Kuru Mehmet, bizim Kuru Mehmet Bey'e haftada iki kere üç kere aradı.
Teşekkür ettim hepinize.
İmam torunu. Gelsene dayı şurayı.
Ya otur be, orası sana aitti.
Elin etine hadi sen ne yapıyorsun değil mi? Ben sana ne etmeyeceksin?
Orası sana ait abi.
Bana bundan bir şeye muhtaç etmeyin.
Bana mı ait?
Evet.
Bu abi bizi geldi diye oradan köşeden kalkmıyor.
Her şey var Allah'a şükür.
Geç oraya.
Ben oraya geçmem.
Sen böyle
Kalktın ya bu yana
Orası sizin
Azize ne
gel.
yeriniz. Ben oraya
yaptın, nasıl
Kalktın gel.
geçmem.
Ya o yana git ya bu yana gel.
oldun diye bir sor. Babam öğlen geldi, cuma namazını kıldı da ikindi namazını kıldı
Oraya
Evet.
yanımda yoktu.
geçti. Tamam.
Bunun evinde yattım da.
Beyaz fatura yeterli oraya.
Evet. Benim bu kanım buradan buraya kadar yarıldı. Böyle yarıldı.
Beni seni de çekmem lazım.
Dört değil, dört parça oldu bu kanım.
İmam torununu.
Ötekileri sor.
Evet, imam torunu.
Soruyorum ben eşitiyorum da.
Bir sor, sen, ben senin değilsin sen.
Ayağınıza sağlık. Bu akşamki misafirlerimiz, konuklarımız.
Bir şey istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum.
Kestane, çay. Afiyet olsun yemeklerinize birden.
Bir şey de
Vallahi bak,
Da gelsene dayı buraya.
Tekrar bir daha gelin.
bakım bakım bol bize bu akşam, değil mi?
Başım gözüm üstüne. Tekrar bir daha gelin böyle. Her akşam gelin.
Evet.
Yok öyle bir şey yok.
<laughs> Dün akşam geldik arkadaşlar. Bu akşam bu hala gelmiş. Ee, Yaşar abinin hem halası hem kayınvalidesi.
Ne mutlu, şanslı adam.
Onu görmeye geldik tekrar.
kızım benim.
<laughs>
Şanslı bir adayım ben.
Sen de görecek gözüm varmış. Ben babam öldüğü zaman da gördüm, bir daha görmedim.
Evet, sağ ol halam, Allah razı olsun. Bu halam verdi fasulye arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Fasulye turşusu koyacağım ondan. Size göstereceğim.
Allah razı olsun size.
Pardon, gösterdim.
Taze olmadan çıkmıyor fasulye.
Allah razı olsun sizden de.
Evet.
Taze ya. Azıcık senecek sobanın yanında.
Hmm.
Evet.
Kavurduğun zaman bak nasıl çıkıyor.
Şu bunun yanına kesme koy, seni de ol.
Sobanın yanında kesem koy. <laughs> Koyun da koyayım ben bir.
Ha. Az bir kebap kesme koy, güzel.
Kadın bu sene fasulye var ya, fasulye çürüdü tarlasında. Kurutamıyor da yağmurdan.
Biraz, biraz güneş yolladı.
Yağmur çok yağıyor.
Hiç sorma.
Evet, biraz güneş yollayın diye bize diyor. Ama güneş yok maalesef. Hep yağmur.
Karadeniz böyle.
Karadeniz yağmurlu geçiyor.
Böyle cizmiyor.
Kestane bile toplayamıyoruz yani.
Hı, yok ben.
Bu ellerimiz arkadaşlar kestaneden, cevizden oldu böyle.
Sen bir gün yanıma gidip bastanın fasulyesini topluyorlar. Hiç ben
Atılsa.
Ah durabilsek.
almıyor. Hiç ben alma.
Ben istemem.
Topladığını al.
Artık yeter bana.
Şişe koy.
Şey, dur, köyde durmayacağız.
Dur yakaladım.
Pazar günü gideceğiz inşallah herhalde. Öyle olmasaydı vallahi gelirdim.
Vallahi toplayayım ya, benim elimden zoru çok.
Vallahi gelirdim yani, ne olacak?
Böyle bu elimle yoluyor.
Ama her gün akşam oluyor.
Ya pazar günü akşam mı gideceğiz bilmiyorum. Pazar günü döneceğiz diye. Aslında ben dönmek istemiyorum.
Tamam.
Dönmek istemiyorum.
Ben de dönmek istemiyorum da.
Eşim diyor, damatlı diyor, ben seni gelir alırım diyor ama.
Bu çocuğu da yalnız göndermek istemiyoruz. Bu uşağı.
Ben giderim ben.
Bu uşak var ya, bu uşak.
Yol, yolu bilmeyen adam değilim.
Bu uşak var ya, bu uşağı yalnız göndermek istemiyorum.
Biz yalnız her yere gidiyoruz evvelallah.
Bu nereden evli bizim kız?
Muğla'dan.
Muğla'dan, Faruk dayım.
Şu, bu da Sırvay'da, bu da Muğla'da.
Bu Nuri'de mi evli?
Ama benim eşim köyde durmadığı için bilmiyor köyü.
İstanbul'da köyü bilmiyor.
He.
Köyüne ben gelirdim onu.
Tamam.
Başköy'de Ayşe vardı ya. Çarpı karısı. Ayşe var.
Bili biliyorum.
Ha, onun torunu bunun karısı. Hürdes vardı anası. Ayşe'nin gelini.
Çaylar.
Çarşaflı Ayşe'nin gelini.
Alıştın mı? Alıştı herhalde değil mi?
Alışma.
Çaydan istersen yok o koyayım.
Tamam.
Evet.
Ceviz de var orada.
Bardak nasıl? Allah aşkına.
Ceviz de var. Evet. Orada ceviz de var. Doğru.
Dışarıda güneş olmadığı için
Evet, satılık ceviz var, kestane var, fasulye var.
fasulye var.
<laughs>
Hepsi var.
Allah bereket versin.
Yaşar Kalafat'tan sipariş alınır.
Allah'ım
Evet.
Allah Allah'ım vermiş bize. Allah'ım
Daha doğrusu Yaşar Kalafat'ta sipariş verilir.
sıkıntı yok.
Evet.
Hepimiz sana da verebilirler.
Öyle mi oluyor?
Sen, sen de getir, aynı şeyi yapabilirsin.
He.
Evet.
Benim yerime sen de alabilirsin. Sıkıntı yok.
Evet, ne söylemek istersiniz? Kapatayım artık.
Yayınımızı selamlar, saygılarla uğurlayalım, kapatalım.
Evet.
Arkadaşlarımızı fazla meşgul etmeyelim.
Evet arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim hepinize.
Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Abonelerinizi bekliyorum. Bu akşam kendimi göstermeyeceğim arkadaşlar.
Yarın akşam.
Sakla.
Çok çok sağ olun. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İyi seyirler diliyorum hepinize.
Maşallah.
Ve kanalıma abone olun, beğeni yapın. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum.
Fatma, sen yemiyor musun?
Kestanelerimiz kebap.
Buraya gel.
Ben az yedim. Bak yakalarıma şöyle yaptım kes.
Yemesi sevap.
İnebolu kuzu kestanesi.
Olsun.
Ben de çok yedim.
Evet. Olsa da siz de yeseniz.
Olsun da yeseler. Ne o?
Buyurun, buyurun gelin arkadaşlar kestane yemeye.
Ama biz gidiyoruz. Gitmeden gelin.
Evet.
Evet, topluma gelin oturalım.
Bir tane e, doktorumuz varmış. E, Doğanyurt'ta e, Mehmet Ölmez. Onun annesi yazıyor bana arkadaşlar. Ona buradan kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum.
Bizden de selam yolla.
Evet, annemin de burada olanların herkesin selamı var.
He, bizden selam yok.
Bu
Doğan Yurt'u çok merak ediyor.
buyursun gelsin o zaman.
Ee, bizden büyük, bizden büyük galiba.
Kestane pişiririz. Çay da var.
Ee, büyükse ellerinden öpüyorum buradan. Çok çok selamlar.
Kestane, fasulye, ceviz bununla bol.
Evet.
Ana çıkaramadın değil mi?
Allah razı olsun sizden.
Ben elimle yapamıyorum kızım.
İyi akşamlar diliyorum.
Benim elim bir uyuştu kaldı.
Ay.
Şimdi dike
Topi.
Hoşça kalın.
karamık diken dikili mi? Bu şu bu kadar.
Evet, fasulyemiz haşlanmış. Evet, çok güzel olmuş arkadaşlar. Haşlanmış fasulye. Bunları şimdi alacağım, soğuk suya batıracağım. Ve videomuz biraz kısa olacak. Ee, Bunları eğer bidona koyarsam nasip olursa gösteririm size. İyi akşamlar, hoşça kalın, abone olun arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum.